İkinci sorumuz efendim, gelsin görelim. Hastalığın etkisiyle ortaya çıkan vücut ısısına ateş deniyor.
Ateş,
Nefes bile almadan beş harfli cevaplara geçiyoruz böylelikle. Şimdi burada biraz beklersek çok üzmeyin kendinizi. Tüh ivmemi bozdum filan demeyin. Buyurun bir bakın. Derin üzüntü, katlanılması güç acı. Akla birden fazla.
elem, keder, e,
Şimdi keder üzüntü ama derin üzüntü daha da karanlık bir kelime var bunun içerisinde diyor bana. Elem zaten dört harfli malumunuz. Çekmek. Ne çekmek?
eza, dert, tasa, e, doğru.
Hep dört harfli onlar.
Bir harf rica edeyim.
Gelin bir harf alalım. Alalım bir harf, rahatlayalım. K harfiyle başlıyor. Ne çekmek? Yıllarca ne çektim bunun elinde?
Allah Allah.
Yardımcı fiille birlikte birleşik kelimeler oluşur bu kelimeden. O zaman ama ses düşmesine uğrar. Nokta nokta etmek. Nokta nokta olsun.
Ay, inanılmaz. Yok, bir harf daha alabilir miyim?
Bir tane daha alırız. Ne çektim?
Kahır.
Kahır çektim.
Kahır. Ay.
üç yüz puan değerinde. Biraz dertli bir kelime. Başlarken de söylemiştik zaten. Azıcık süre yedi. İki tane harf aldırdı. Şimdi tedavisini yapacaksınız tamam efendim. İkinci beş harfli cevabınızla birlikte. Daha uzun bir soruya sahip ama bence beş yüz puan birden kazandırır. Görelim. Diyor ki devlet katındaki en yetkili kişilerin bir araya gelerek yaptıkları görüşme.
İstişare değil tabii ki. Ee, devlet katındaki yetkili kişilerin bir araya gelerek yaptıkları görüşme.
Hmm, Türkçe yine. Türkçe değildi bu. Yani Türkçe kökenli değil.
Ee, devlet ricalinin nedir?
Bir de eş anlamlısı var.
Ee,
Liderlerin bir araya gelip yaptıkları görüşme.
e, harf alabilir miyim? Gerçekten alayım.
Buyurun alalım.
Aha.
Liderler bir araya geliyorlar.
Zirve, zirve.
Zirve gayet güzel. bin beş yüz oldu kasa. Üzmeyin kendinizi. Üzmeyin kendinizi.
Çıkmazdı galiba harf almasaydım.
bin beş yüz puandasınız efendim. üç tanecik de harf aldınız. Hiçbir şey olmaz. bin sekiz yüz olacaktı o harfleri almasanız da. Bunlar çok yüksek puanlar kazanabileceğimiz sorular değil. Bence süreyi burada harcamasak daha güzel alışveriş olur.
Tamam.
Buyurun altı harflere. Çabuk etkilenen, duyarlı.
Hassas.
Ne diyelim?
Hassas.
Bir de şuna bir erken basalım.
Hassas.
Süre boşa akmasın. Çünkü ilk hassastan son hassasa yaklaşık on saniye var. Peki. Bence önemli o on saniye.
Doğru.
Hadi yenisine. Bu batı kökenli.
Etkileşimli, yapay ve derin uyku hali. Bunu bir sahne gösterisi gibi ortaya koyanlar da vardır. Katılımcıların arasından birisini alır, uyutur.
Hipnoz.
Hipnoz altı yüz puan değerinde. iki bin yedi yüz oldu kasa. İlk yedi harfli cevapla birlikte üç binin üzerine çıkacak. Bu da net bir şekilde dokuz binin üzerine çıkabiliriz hesabını yaptırtır insana. Buyurun efendim. O ayarda ilerliyoruz. Hiç bozmayın moralinizi. Nasıl bir soru? Gereksiz yere konuşmayı sürdürmek,
Uzatmak.
konuyu devam ettirmek, uzatmak. İşte bitiyor yedi harfliler. Bunda mekmak yok. Tek kelime şöyle sorulmuş. Bir durum veya olayın duyular yolu ile insan üzerinde bıraktığı etki. Boş verin bunu. İntibanın Türkçe kökenli karşılığı.
İzlenim.
İzlenim üç bin dört yüzlük kasayı dört bin yüze çıkartan cevaptır. Şimdi bir söz dizisi ki o da çok bekletmez, çok uğraştırmaz sizi. İki kelime. Çalışma prensibi, meslek etiği anlamlarında kullanılıyor.
Çalışma prensibi. İş ahlakı.
Bana mı soruyorsunuz?
İş ahlakı.
Cevap veriyorsunuz. Kasayı da dört bin dokuz yüz yapıyorsunuz.